Tara. Ölme ha. Vay deli. Hiç kesmeden bu arada yapıyor lan. Vay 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 vay. Vay deli vay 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 vay. Vur. Vay yavrum vay. Devam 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 devam. Hiç kesme. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün ne yapıyoruz? Bugün deli deli videolar çekiyoruz arkadaşlar. İşte kanalı patlatacak videolar burada. Hızlıca videomuza geçelim. Evet, airlimeyi uçak yaptık. Arkası kalktı. Biraz indirsek mi lan oğlum? Gemi gibi olmuş la.
Yok yok. İyi. Bak izle.
Şimdi Efe de geliyor arkadaşlar. Aradık, o da yukarıdaymış. Samet de arkadaşlar, merak etmeyin. Samet soranlar için. Ana. Hadi yanına şurada bir sıfır çiz ya. Bir sapla, bir sapla şuraya. <laughs>
Allah tuttuğunuz altın
Sapla şuraya bir. Dragon burada. Dragon. Dragon 1. Oy arkadaşlar.
Kardeşim.
Vay deli vay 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 vay. Vur. Vay yavrum vay. Devam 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 devam. Hiç kesmeden devam ediyor. Bir de elini kolunu bırakıyor deli. Ensar. Özlemiş misin lan? Hadi kaygan zemine gidelim. <laughs>
Orada ölürüm.
Her yer kaygan zemin arkadaşlar bugün. Yani bu aralar. İşte harbiden açık gök gidiyor.
Ay gör.
Şeyin kuşudur la adamın.
Adem de ala zannettim var ya.
Ben iki tane vida almaya gittiydim la.
Var ya bunun.
O vidalar kötü olmuş. Bir tanesi kötü olmuş. Onu getir, onu değiştirelim bir.
Bir saniye.
He?
Dur daha demin de.
Tamam, bu videodan sonra değiştirelim hadi. Bir video çekelim burada. Vay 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 arkadaşlar var ya. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte bu şekilde sizler için. Oy! Arkayı gördün mü? Orada kaldı arka.
Durmadı, şarkı hiç durmadı.
Arka orada kaldı. Yoksa devam ediyordu yani.
Bunu uzakmayı iki de izlemişsin daha.
Değil mi? Gemi gibi oldu bisiklet iyice.
Babam bugün de odun keseceğim diye anlaman oldu ya.
Evet arkadaşlar, bugün Ensar kaşındı. Odun kaşıdı Ensar yanlışlıkla.
Tam kesene vurdum yüzüne.
Yani kesere bir vurmuş yanlışlıkla, yani suratına sen gel oradan tırmığa at, ondan sonra öyle olmuş arkadaşlar.
Allah.
Bir like atıp geçmiş olmayı unutmayın.
Hiçbir şey olmadı.
<laughs> <laughs> Getir şu vidayı bir değiştirek ya.
Adam. Şuraya gidelim ya abi, burada ağaç var yanlayamıyorum.
Davat davat hadi gidelim oraya. Drag 10 burada dursun. Drag 11.
Davay davay davay.
Ben de burada Dragon'la yanladıydım. Değil mi lan? <laughs> Ne gülüyorsun gerizekalı? Mal.
Hayır, orada Dragon'u yanladım değil mi lan? <laughs> Ay gülmekten. Abi ben şöyle yarım.
Ensar şu maham niye böyle yamuk duruyor ya? Bir dur, yamuk duruyor maham.
Abi ben şöyle yarım yanlayayım, sen de oho ho ho de. Sonra oraya eski montajı koy, tamam mı?
Tamam hadi aynısını yapalım ama bisikletler farklı.
Bu deli mi?
Deli arkadaşlar, manyak gibi bisiklet sürüyor bebe ya. Bir de eski gittiği yerden gidiyor, aynısını yapıyor, bir de orada yanlıyor. Oha. Şimdi Ensar gelirken zincir atacak ve oraya arkadaşlar böyle bir efekt var yani, deli demeyin. Vur. Ohohoho. <laughs> Noel Baba gibi. Değil mi lan? Oğlum niye yanlayamıyorsun hadi?
Tamam. Değil mi lan?
Efe geliyormuş bak, Ensar saplayacakmış. Öyle diyor.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Aynen.
Lütfen bizden korkmayın.
Tabii. Oğlum o bizim gittiğimiz, o bizim yapacağımız yer aynı böyleyse orada daha güzel olur biliyor musun?
Orada kar tutmamıştır ki orada.
Nasıl tutmamıştır oğlum, ara sokakları görmedin mi?
Ara sokaklarında bugün bir gezi yapmadı.
He. Ciğerim bu kadar mı?
Hastaydım onu tabii.
Geçmiş olsun.
Bir sene sağ.
Geçmiş olun arkadaşlar. <laughs>
Ay espri ya.
O videoya onu da koyduydum ha. Maşallah maşallah. Yanar güzel. Vay deli vay. Vay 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 vay. Arkadaşlar arkadaşlar. Oha. Vur. Vay yavrum vay. İşte o gideceğimiz yerde var ya, 10 katını yapacaksınız bunu. Tabii canım. Mekancı çıksana sokaklara canım. Bu memleket yaz.
Arkadaşlar burada önce ağaç vardı.
Aga Ensar o ağacı yedi.
Ağaç vardı ha.
Oğlum o ağacın yerine fayans mı koydular lan?
He.
Allah Allah.
Allah.
Şaka yapıyorum.
Kuracağım. Kepçe ezdiydi ya ağacı.
Aga. He la kepçe değil değil mi? Oğlum o yıllık aman kaç ağaç arkadaşlar 10 senelikti ama hiç büyümüyordu ağaç.
Şu kadarcık la.
Ölmüyordu da.
Masum.
Nasıl ağacısa. Ensar 3-4 dakika daha yanına.
Bana elma ağacı diyorlar la.
Ne elme diyordu?
Elma ağacı.
Hurma ağacıdır o.
Elma buna la buna.
Çam çam oğlum o çamdı.
Ne ona. Maza mı la?
Arkadaşlar burada da badem var.
Abi bağcıkları bağlarsan yaparım.
Tamam sen bir tur yanına da bağlarım. Şimdi arkadaşlar şuradan bakıyoruz şuraya. Şu. Aşağısında ne var? Telefon bir düşse var ya bok gibi çok kötü olur telefon düşse.
Ne yapalım?
Ne yapıyorsun lan?
Çeksene kardeş.
Çekeyim. Vur yüreğe hadi boş ver gelsin. Oğlum nasıl kesmeden yaptın onu, orayı bağladın lan? Ohohoho. Islık çalma ya. Küfür etme lan. Siz burada şimdi Efe'yle de bir video çekersiniz. Hatta burada bir iki video çekeriz.
Bazılar bizi izler, bazıları bizi.
Yok canım.
Hadi bağla başlayalım.
Arkadaşlar şu kanalımız bir 6000 abone olsun, bir yardım edin arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Ensar şu bağcıklarını da ben bağlayayım.
Oğlum 6200 olmadık mı?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, lütfen arkadaşlar, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bye.
Arkadaşlar.
Evet şimdi bağcıklar bana Ensar'a artı 10.000 şey geldi.
Bunlar yapıyorum sizin.
Ensar torku yükledim Ensar'a. Ölme ha. Vay deli. Hiç kesmeden bu arada yapıyor la. Vay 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 vay. Yola taştı arkadaşlar, artık yola taştı ya. Yolda da yanlıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Gece yol tutunca yolda da yanlayak la, sen yolda daha güzel yanlıyorsun. Hani yol böyle çamurumsu oluyor ya. Hani böyle çok ufak oluyor yerde kaygan ama böyle buz gibi oluyor. Bir şey olmaz, gel hadi.
Efe nerede Efe?
Geliyorum geliyorum dedi 15-20 dakika önce.
Çıkacağım mı dedi, geliyor mu?
Çıktım geliyorum dedi, kapının önündeyim dedi. O bayırı çıkamamıştır belki.
O da bisikletin zincirini birleştirmeye çalışıyor.
O sökmedi la bisikleti, duruyor öyle. Hadi hadi. Videoyu bitirelim.
Orospu çocuğu.
Ensar mal mısın?
Muhammed Ali nasıl çocuğu?
Ensar hadi.
Tamam.
Git onun önünde yanına.
Vay yavrum vay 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 vay. Aa boruya girdi vallahi. Bas. Oy.
Girmeyin lan binaya.
He?
Girme lan binaya. Giremez.
Sana ne oğlum?
Giremez lan oğlum binaya.
Niye?
Çünkü benim
La yürü boş boş yapma yanına hadi. İzle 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 dayılarıma yakın makas. Ay yavrum vay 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 vay. Nasıl yandı yere? <laughs> Ne yapıyorsun la? O nasıl bir ses o? <laughs> Diye. Serdar aa. Ben yabancı değil. Hadi bir final drifti. Videoyu kapatıyoruz, final drifti hadi. Hadi bir final drift, final drift, final drift finali hadi. Baba ben senin için. <laughs> Şurada bir final drift. Sinematik moda geçtim hadi. Tamam, sinematik modda çektim. Final drifti bu muydu? Bu muydu final driftin?
Ayaklarına
Bu muydu final drift? Gerçekten bak bunu söyle bak. O kadar abonemiz var, o kadar takipçimiz. Bu muydu final drifti? O kadar mı layık gör?
buydu.
Hadi bir sıfır çiz.
<laughs> Ben biraz dinleneyim. Kamerayı kapat.
Tamam hadi final drift yap da bu videoyu bir kapatayım. Oğlum hadi bak video uzun olacak hadi. Arkadaşlar video uzun olsun zaten de.
Baba ben ayaklarının altında.
Sizler için uğraşıyoruz da burada arkadaşlar. Para yok, pul yok. Like, abone, yorum yapın. Köküş Gamer kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bir 1000 abone olalım orada ya. Hadi.
Bak Efe.
Nerede? Gelir gelir. Hadi bir final drift yap. Vallahi kapatacağım hadi.
Bip.
Hadi.
Bip bip.
Yarın bu videolardan bir tanesini atayım ya. Montajlayayım da akşam. Aha. Baba ben senin için. Ensar hadi. Kapat onu. Sana her taraf çamur oldu ya.
Bir sıfır bağlarsın şuraya. Bir sıfır bağla, sıfır bağla, sıfır bağla.
Baba bekle beni.
Oy. Aman diyeyim, az kalsın bir fiestamız oluyordu. Yavaş ol. <laughs> Videomuz bu kadar. İsterseniz kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın deli deli videolar. Oğlum saçım ne güzelmiş benim lan. Allah'a emanet olun. Bay. Oğlum bisikleti uçurdu arkadaşlar. Ne yaptı? Köküş Gamer kanalımıza abone olun arkadaşlar. Gelin abone olun. Bakın yorum yapın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın. Yorumlar çok önemli. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar ya. O kadar da çok yani video çekti. Hadi bay bay.